Kız size ne anlatacağım? Ondan sonra şekere zam gelmiş ya. Akşam pasta yaptım. Şekerlikteki şekeri bile kullandım yani. Böyle şekerim düştü diyene ağzına damlatmaya şeker yok evde. Kurudu. Ama meğer ben akıllı Özge. Balkonda benim kiler dolabım var. Orada 2 litrelik bir kavanoz var. Şeker kavanozu. Meğer o doluymuş. Ben buna bakmadım. Ondan sonra sabah kahvaltı edeceğiz. Eşim de yıllık izinde, evde 3-4 gündür. Dedim ki Altuğ koş, çay içeceğiz ama şey yok. Şeker yok dedim. Ondan sonra iyi gitti şeker aldı geldi. Lan nerede kaldın dedim. Söyleme sahip kahvaltı hazırladım. Melemen patates kızarttım falan. Ondan sonra soğudu, buz oldular. Ay sinir bastı beni. Lan neredesin sen dedim, gelemedin. Ya dedi tam 4 tane market gezdim. Şeker yok Özge dedi. Ya dalga mı geçiyorsun dedim ben de. Tövbe estağfurullah, gram mı girdi şekere dedim. Sonra dedi ki ya dedi şekere zam geldi ya dedi. Vay Allahsızlar dedim. Bütün dedi marketler şekerleri saklamış. Öyle de hani sigaraya zam gelince de saklıyorlar ya. Ondan sonra neyse iki torba şeker almış. 2 kilo. 2 kilodan 2 tane almış. Yani 4 kilo şeker. Dedi ki A101'de dedi buldum bir tek. Şok gezmiş. Ondan sonra BİM'e bakmış. Bir yere daha baktım dedi. Orada da yok. Bir de A101'e gireyim demiş. Bir bakmış 2 paket kalmış. Onu da almış 4 kilo. Sonra dedim ki ne yapayım bunları dedi. Dedim balkonda kiler dolabına koy. Ondan sonra gitti koydu. Dedi ki orası çok sıkışık dedi. Az sen koy. Gittim bir bakayım. Ana arkada bir kavanoz dolusu, o 2 kiloluk kavanozun dolusu şekerim var. Kız ben bir sevindim bacım, bir sevindim. <laughs> Bulmuş gibi sevindim. Şeker pahalanmış ya. Sanki marketçi şekeri sakladı da kar yaptı ya, şimdi stoklara koydu ya. Ben de stoğa koymuşum. Yani ucuz şeker yiyeceğim. Şimdi ne oldu? 2, 4, 6, 6 kilo şekerim var yani. Ondan sonra ben de Zula'ya şeker atmış oldum. Dedim ki hep marketçiler mi yapacak? Bak karın dedim evde şeker bitti diye seni yolladı dedim. Meğer 2 kilo şeker duruyormuş balkonda. Ben de dün neredeyse komşuya gidecektim tatlıya şeker koymaya. İşte kötü günler için kenarda şeker bulundurmak lazım canım benim vallahi. Bu hikayeden bu çıkıyor. <laughs> Ama Altuğ'un yüzünü göreceğiniz. Biz bir sevindik. 2 kilo şeker çıktı kıyıdan diye. <laughs> Ay bunu da böyle anlatmak istedim. Öyle oldu işte. Şeker pahalanınca biz. <laughs> Öyle işte. Hiç sorma. Millet haberlerde çıktı ya, bir çuval şekere öküze girer gibi 3 ortak girmişler. <laughs> 3 ortak şeker almışlar. Tövbe daha neler dediydim. Ağlanacak halimize gülüyoruz yani. Öyle işte.